How you like that? You gon' like that? Da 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 da.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Draven bekleyen kardeşlerimden öncelikle bir özür diliyorum. Çünkü thumbnail'da göremediniz şampiyonu koymadım. Arkadaşlar çok beklenenlerden birisi de Teemo Manaverenli ADC'ydi. Ve bunu da dün bahsettiğim yeni seriye ilk bölüm olarak çekme gereği duydum. Arer de öldü.
Ölmem değil. Ah. Adro. Ölmedi. Öldür onu.
Yeah! <laughs> Harika başlangıç. Arer çok iyiydi.
Çok iyi, çok iyi. Evet,
Arkadaşlar artık garip garip alt koridor ikilileri de yapacağız. Eğleneceğiz artık. Öğret öğret nereye kadar, birazcık da eğlenelim. Yanımda Arer var. Arer'cim ne yapıyorsun? Bacaksızlar da olsa.
bacaksız. Valla karşıda da bacaksızlar var diyecektim ama.
Şuna bak nasıl koşuyor. Sen tutuşturamazsan lead ölüyordu.
<laughs> Bir not.
Ben double'la başlıyordum.
Yok yok. Ona, o lane'e kalsın kanka. Lane'de Tristana yakarız.
Aa, ne yapıyor lan bu?
Ne yapıyor? Oha ne yapıyor lan?
Aa, <laughs> Barfix çekiyor.
Aa. <laughs> Çarapa.
Öncelikle birazcık hadi zehir. Hadi zehir. Hadi zehir.
Aa, almadı.
Arkadaşlar karşımızda Nautilus ve Tristana var ama Tristana'yı kör etsem ne yapabilir ki?
Ya fitili patlatamaz E'sini.
Yani. Farm da aldım.
Zehirde kaldı. Aldı aldı. Zehirde kaldı.
Arkadaşlar 2 level olana kadar geri duracağız. Sadece 1 level beklememiz lazım. 2 level olduğumuzda Q açılacak ve bir özgüven gelecek.
Abi
Çekilsem bile Tris'e Q atacağım. Tris bize vuramayacak.
şu Nautilus'un büyüklüğüne bak kanka, ikimizi görünce çok büyük.
Kanka valla ikimizi birleştir. Üstüne 4 tane daha bizden koy.
Üç, bak Tristan da küçük. <laughs> Nautilus hiç olmadı bu lane'e.
Harbiden. Veigar falan daha tatlış olurmuş.
Veyahut da Yuumi.
Yuumi. Ama aslında Naut daha iyi oldu. Çünkü üstümüze atlayacak. Biz de bunu istiyoruz arkadaşlar.
Ha. W mu versem Q mu şu an karar veremedim.
Kanka sen de W ver, polimorf atarsın uçarsa.
Aynen, en kötü uçarsın.
Ya şu an garip bir mutluyum. Azıcık gülüyorum. Eğleniyorum lan LoL oynarken. Ayda yılda bir olur bu.
Ne güzel. Mis gibi vur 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 vur.
Kanka patlatıyorum da bunun E'si de şey oluyor ya.
Aynen, alan vuruyor.
Minyondan vuruyor.
Herhalde bir farm alırken zorlanacağız.
Farm benim canımı çıkartacak çünkü 55 vuruyor kanka farmlara. Ben bunu vurmayaydın alacaktım.
Aa, yine aldım, sıkıntı yok.
W vermedim. Bir tane daha E verdim.
Aldın mı?
Bunlar Scuttle'a gitti gel. Alıp gelsinler mi Scuttle'a savaşalım mı?
Boş ver, boş ver. Şimdi alsınlar. Onların olsun.
Yemiyor arkadaşlar.
Killerini kaybet.
Kanka Ignite. Ignite.
Baktım. Öldü. Aa, ölmedi. Neyse dur, vur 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 vur. Ah. Zehirli onu. Güzel.
Chris nasıl ölmez ya?
Kanka zaferden ya.
Bitkinliğim yeni geldi bu arada.
Zaferden dolayı ölmedi ya. Ignite'im ölüyordu.
TP geliyor.
Gir. Aha öldün o zaman.
Yok ben çıkarım da.
Akıyor.
<laughs>
Ne yaptı? Ne yaptı ya?
Çok güzel abi. Ben bu Trist'i keserim. Gel gel gel. Oğlum.
Ha, geldim geldim. Sen baitle onu, atlamasını iste.
Tamam.
Ama bekle. Bir, neyse koşarak geleyim. Şimdi atlar mı atlar? Atla lan Tris. Bak canı az. Belki alırsın. Ama senin Q'nu biliyor ki kanka.
Gördü oğlum seni bu milyonda.
Senin Q'yu biliyor ki. Q'nu biliyor abi adam.
Seni de gördü zaten.
Ha çık çık çık.
Şu an atlamasına Note tek başına keser beni. Arkadaşlar bir manevren alışverişine gidelim.
Yani.
Bu dalgayı da alalım ama Tris kalacak mı ki? Keseriz bence, ne diyorsun? Polimorfun da var.
Yok oğlum 5 saniye ama ya kanka Nautilus.
Atma onu bak. Boşa W sakın harcama. Adama da pix atma.
Ah. Tamam çık. Çık oğlum çık. Ne yapıyorsun? Lee Sin'i mi görmedin?
Yemin ediyorum Lee Sin'i görmedim. Yemin ediyorum görmedim.
Neyse olur.
Tamam sal sal sal. Nazarlık ölüm. Nazarlık ölüm. Şuradan hemen arkadaşlar manevrene başlayalım. Bak deneme şunları ben yokken. Zehirli ok bunlar. Helal lan aldı. Asist verdin lan bana. Pratik zekam doldu. Kral adamsın.
He.
Kral adamsın. Arkadaşlar build maneveren Guinsoo, Nashor. Aynı Kai'Sa build'i şeklinde ilerliyor. Devamında da Liandry'i alıyoruz. Ve son eşyamıza da artık Rabadon çıkarım herhalde. Yani güzel build olacak. Çok fazla vuracak eminim. Bakalım göreceğiz. Bulut ejderini rakip aldı. Aa, büyük Eray al. Helal.
Aldım. Çok param oldu.
İttirmeyelim. Zaten Tristana zorlanıyor koridor tutarken.
Evet.
Şu manevren parası bir çıksın da sonra çok rahatlayacağız arkadaşlar.
Ben base'e dönüyorum. Sen sola git.
Tamam hızlı gel ama.
Sola git. Tamam ayakkabı aldım hadi hızlı gel dediğim için. Şunu da satayım.
Aman. Ne yapıyor kız bu? Oğlum ne yapıyor bu? Öldü. <laughs> Ne yaptı bu?
Kanka alışkın değil ki. Nereden bilsin adam Teemo'ya karşı kaç kere oynamış sor bakayım.
Bir de hasa AD bakımından senin önünde ha.
AD vuruyorum. Tek kılıcı var ama ben de boş değilim kanka. Bunun mantar patlaması çok güzel. Nükleer atıyor sanki. Kanka base base base.
Base'e bak, base'e bak. Oğlum şu base'i bile abi. Ha, Allah.
Aa!
Dal kanka. Ben önüne geçtim. Flash'la atmazsın. Hain. Sene kalacak o. O ya farmlar dönün ona. Farmlar.
Vurma hiç, vurma hiç. Lütfen vurma. Hadi milyonlar.
Ha, Tristana geldi. Tristana geldi.
Kanka al kaç. Tamam. Asist de aldık.
Ulan adam her şeyini attı.
Pratik zekamız 5'e ulaştı bile kanka. 1400 manam var dakika 7'de.
Tamam. Güzel tarafı şu an her şeyini attın Nautilus. Yani rahat bir şekilde alabiliriz.
Evet. Evet. Let's go.
Flash'ını da attı, Ignite'ını da attı.
Flash de yok. Harika. Bunu bir sevdim ben birazcık ya.
Hadi hadi go yapacağız. Bu arada evde denemeyin bunları. Bu öyle de bir alt yazı geçelim.
Arkadaşlar bu sapık bir seri. Yani normal oyunda iyice her şeyini kavramadan dereceli denemeyin. Hatta dereceli denemeyin.
Ha, direkt denemeyin ya.
Direkt ya. <laughs>
Yani çünkü Caitlyn, Ezreal gibi böyle uzaktan vurarsanlar aynen insanlar döverler Teemo'yu.
Biz banladık. Caitlyn Ezreal'ı banladık. Doğru. Ve buralara mantarı atacağız arkadaşlar. Tristana da Omega Team yalnız he. Takım arkadaşları karşı karşıya.
Yani Omega Tristana'ya vuralım.
Ben de vurmak istiyorum. Bir totem atayım.
Ben 6 olamadım ya.
Önce E fullüyoruz. Aha. Ben 7'yim lan.
Yani solo bıraktım seni.
Aynen.
Kill aldım. Bir sürü XP aldım. Dur şunları alırsak 6'yım zaten.
Öndeki üçünü mü hepsini mi?
Üçünü. %99'a kalmaz iş. Tamam.
Aha.
Aa neyse neyse koş. Kaç kaç kaç.
Büyük farmı bırakacaksın arkadaşlar böyle. Aa zehir aldı. Büyük zehir aldı kanka. Onu bile kaybetmedim.
Adam. Adam. <laughs> Zehir adamdı.
Buraya arkadaşlar bakın totemim yok. Buraya ben bilgi sahibi olmak istiyorum. Ne yapacağım?
Bundan. Küçük totem baksana.
Mantar atacağım.
Sadece çalıyı gösteriyor.
Azıcık gösteriyor aynen.
Lan çalıyı gösteriyor. Azıcık ne? Direkt çalı görüyoruz şu an. Daha ne olsun? Mesela şuraya da atabilirsin.
Bunu Lulu'yla tavsiye ediyorum ama eğer bu videoyu 2000 like devirirseniz ben bunu Yuumi ile de yaparım.
Kanka yukarıda olay var ama. Tamam. Olaysız dağıldılar ama 3 kişilerdi. Aha geliyorlar. Adro geliyorlar. Kaç Adro?
Vurdum bir tane. Ona bende kaldı. Ah, vur Adron'a. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Kanka kill alamadın ama.
Bir kill çıkaramadım mı ben oradan ya?
Hayır. Bir tane bile çıkaramadım.
Kızdım. Ve ben kızarsam ayakkabıyı bitirir, üstüne Guinsoo'ya başlarım.
Olsun. Tamam hadi gel gel. Sapık ya.
Şu an fena kızdım. Bana veren yalnız dakika 10'da 200 stack he.
Abi.
Belirtmeden edemeyeceğim yani.
Teemo hızlı kasıyormuş mana vereni. Şunu onu anladık.
Meta oluyor böyle değil mi? Teemo manaveren ADC.
Yok solo. Solo oldu. <laughs> ADC solo.
ADC şu tip ya abi, kör ediyorum vuramıyorlar kanka. ADC için kör olmak iğrenç bir şey yani. Bu arada yine Ignite'ını harcadı. Sende duruyor.
Nasıl harcadı lan? Oha.
O attı bana. Yandım oğlum ben.
Hayır hayır o atmamıştır oğlum.
Attım. Kim attı?
Yok lan atmadı.
Tris mi attı Ignite'ı?
Olabilir aga, yok öyle bir şey. Trisat'ta şu an şaşırmam yani.
Patlatın lan mantarı. Ha?
<laughs> Çok iyiydi. Adro dal onlara ya. Niye korkuyorsun? 8 levelsin, ben 7 levelim ya. Dal abi, ne yapabilirler ki? Öldü zaten, şuna bak.
Kaçabilirler.
Kaçtılar. Baksana şuna. <laughs> Ne yapıyorsun abi? Fazla vuruyor çar.
Aa! Ben bunu yakalarım.
Tamam tamam.
Eray hız ver sadece.
Verdim.
Bıraktı. <laughs> Abi çok keyifli. Tam teçhizat hazırım. Kanka mid'e gidelim.
Tamam git. Yok ya, gel gel.
Gitmeyelim gel.
Biz elimizi.
Ama oğlum kill var kanka. Vallahi kill var. 3 tane var hem de, koş.
Kanka güçlüler.
Ya koş, ben hepsini keserim, koş.
Ama nasıl yokmuş oraya. Güzel. Geldim geldim. Devam et devam et, geldim geldim geldim. Koş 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 koş. Vur abi vur vur.
Al al tamamla onu, bitir.
Aa, ölmedi. Kaç canı var onun? Orianna'ya dalalım.
Kanka buna vuracağım ben. Hız var mı?
Verdim. Verdim.
Ya yukarıya alalım kanka, bu kadar gelmişiz. Farmlar çok güzel. Hız var mı dayı?
Kanka yok. Geldi.
Vuramıyorsun, geldin de vuramıyorsun. <laughs> Çok güzel abi.
<laughs> Tamam base hadi base.
Ejder ejder ejder. Savaşacaklar burada bizim çocuklarla.
Yok.
Eray'a yetişmen lazım.
İkisini de keser var ya. Ha.
Lan! <laughs> Gelin lan buraya. Eray Eray gittim ben.
Bak. Tamam geldim geldim.
<laughs> Tipe bak. Koş.
Abi ne bu?
Kimse de yalnız bir şey demiyor ha. Hayır, sanki Teemo kasması normal.
Yani harbiden eşyamı pinkleyen yok. Beni pinkleyen yok. Arkadaşlar bu kasmadığım için, kastığım için. Kasmasam herkes beni pinklerdi. Lan nerede? Teemo aldın. Oynadığın oyuna bak işte. Rezil herif. Ama kastım. Kimsenin sesi çıkmıyor.
Kanka barikata bak. Barikata bak. Koş koş.
Aldım. Bir tane daha alırım ben.
Güzel. Tamam.
Gelme.
Tamam zaten.
Bir tane daha alırım ben.
Al al. 480 gol. Üf. Oğlum şu an
Eray. Bir tane daha alırım.
W vere.
Eray kuleyi var ya.
Tamam çık çık oğlum artık. Tamam. 2 tane kill parası aldın, hadi koş. Al.
Kanka Guinsoo bitmiş.
Bu kadar feed olan Teemo hiç görmedim hayatımda.
Keseriz, bitkinliğim var. Ne diyorsun?
Dal abi. Vur abi şuna. Tipe bak. Tipe bak.
Ay bu ne, bu ne? <laughs> Çok iyi. Abi muazzam bu. Kör ettim Tristana iptal.
Abi. Sakın bakın. Bu arada sakın dereceli de denemeyin.
Kanka kuleyi alalım bari gel.
Bak.
İlk kule diyor bir de buna.
Tek al onunla. Al kanka. İlk kuleyi de al.
Vallahi ilk kule gold'u bir de. 250 gold. Sana da böldü herhalde.
Evet, bana da geldi. 200 gold geldi.
Olaf'ı kesmeyeyim mi?
Yok. Artık yeter.
Tamam parayı yiyelim.
Yeter.
4300. Guinsoo bitirip hemen arkadaşlar Nashor'a başlıyoruz. Ya bu videoya 2000 like atılır bu arada ya. Yani şu videoya atılır.
Atılır ya.
Yani manaveren teemo ADC Tristana ve Naruto eziyor, izle HD izle yani. Muazzam.
Tris varsa karşıda alın Teemo'yu.
Harbiden Tristana'ya karşı alın. Bak net söylüyorum alın. Gel buraya gel.
Kanka o koşuşa bak, koşuşa bak.
Gel gel gel.
<laughs>
Bir şey konuşacağım gel.
W'm gelsin.
Öldü.
Geliyor W. Yalnız ne vurdu lan? İyi vurdu sana.
Kanka Olaf.
Aha mide bak.
Oo, bizim takım da zorlanıyor bak. En sevdiğim ya. Gel gel.
Aklın şey. Orianna çok güçlü yalnız. Çok AP. AP'den fazla vuruyor adam.
Kanka demin iki tane vurdum adama.
Ona bir... Yok yok. Sen vuruyorsun vurmasan da Orianna'ya da bir büyü direnci tarzı bir şeyler mi aldın?
Aklın sonu diye bir eşya var. Duydun mu?
Aklın sonu dedim ya. Aklın sonu çok güzel.
Kasacağım.
Aa botta lan Orianna.
Nerede?
Şurada. Aha. Gördüğün gibi.
Flash'ım var.
Şu an neye öldüğünü gram anlamıyor.
Ignite'ı da aldı.
Hani
Çık çık. <laughs>
Blue var, blue var, blue var.
Koş.
Arkadaşlar elomuz da gold plat arası bir elo. Kanka ben bunu keserim. Olaf'ı kestim ya bu derken. Abi bunu kırmayacaktık ama. Gel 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 Eray gel.
Aa, Lee Sin de burada.
Eray sıkıştık, kaçmak lazım buradan.
Bak Lee Sin git. Git.
Kaçmayı oyna, kaçmayı oyna.
Aa. Ne kaçması ya.
Eray öleceğim ben.
Ölmeyeceğim, rahat ol. Daha sadece onu.
<laughs> Ya yolda öldü. Eray kapatacağız. Gel gel gel.
Ay ay.
Gel gel. Ups.
Aha.
Vuramıyor ki. Vuramıyor ki. Körsün çünkü.
Ah. Ah. Bu ne ya?
Burada öldük sananlar yapması gerekeni çok iyi biliyorlar.
14.
Base'imizi atalım. Nashor bitti arkadaşlar. Oğlum ben bunu sevdim bu arada.
Bu seri eğlenceli olabilir, evet.
Ya bu seride daha neler sizi bekliyor. Bak şok olursunuz. Öğreticiler devam edecek. Evet. Ama haftada bir iki tane böyle seriler gelecek işte.
Bence olması gereken de bu. Hep böyle tryhard tryhard nereye?
Öğret öğret nereye kadar oğlum? Birazcık eğlenme vakti artık. Mesela Tristana'nın en büyük counter'ını bulduk şu anda. Hani Master alıverem kanka, laf etme artık. Yani 14-2'yiz, kusura bakma da. Azıcık da bırak alam yani. Şuna bak, olmasak maçı kaybedecek. Gelmiş burada kamp kesiyoruz diye lagaluga yapıyor. Değil mi ya? Çalıdaki kardeşim benim.
Aa. Çalıda değil o kardeşin kanka bak. Botta farm alıyor.
Neredeymiş o? Gel. Gel güzel kardeşim.
Koş.
Kanka W'nin gelince Note'a döneceğim.
Lan ne yapıyor bu?
Ne yapıyor lan bu?
Ha, yukarıdan çıktı. Koş. Yılan kadın koş.
Suyu dolduruyorum.
Çar bozuldu. <laughs> O vuruştu oğlum.
Kanka manevren bitti.
Allah. Yapma. Rakibe üzülüyorum şu an. Allah kanka kaç. Zaten ne kaçıyorsun ya bura.
Ölüyorum. Dur. Dur biraz kaçayım. Ama yine vurdum lan. İyi de vurmuşum, asist geldi.
Can çalma da lazım ya sana.
Lazım.
Nasıl olacak? Mahvolmuş.
Mahvolmuş verir ona. Mahvolmuşla aklın sonu yapmamız lazım.
Aynen. Aslında yo yine ha, red varmış o yüzden.
Uçamaz uçamaz.
Bir de okyanus var.
İmkanı yok uçamaz.
Yani uçsun ne oluyor? Aslında Runan kanka. Şey Runan aynen üçlü üçlü vuran Runan mıydı?
Evet.
Runan nasıl gider şu an?
Kanka aklın sonu daha şık.
Aklın sonu ondan sonra Runan. Mahvolmuşa gerek yok.
Ben Rabadon yapacaktım ama
Ha o da olur. Değil mi? Runan'la böyle üçlü üçlü vurduğunu düşünsene. Tek kişiye odaklanıyoruz ya.
yapılabilir. Liandry de yapılabilir. Runan da yapılabilir. Son eşya. Son eşya çok esnek yani.
Mesela ayakkabıyı satarız. Ayakkabıyı satarız en kötü sonra.
Kanka ayakkabı statikten daha çok saldırı hızı veriyor.
W ile
Hay hay hayaletten açacaksın, statik değil.
ama şey değil ki olay. Saldırı değil zaten maksimuma ulaşacak. Aklın sonuyla mahvolmuş aldıktan.
Geçiyoruz işte kanka tempoyla.
Yok ondan değil. Mahvolmuş da zaten şey alıyorsun ya. Ne alacaktım? Lan unuttum. Aklın sonu alıyorsun ya ikisini birden al. Zaten orada saldırı geldi.
Mahvolmuş almayacağım ya.
Almayacağım. Tam Runan al.
Almayacağım.
Veyahut da Rabadon al. Fark et.
Şimdi aklın sonu bitti.
Rabadon.
Onu tamamlayalım. Zaten oyun da bitecek.
Çünkü bu düz vuruş odaklı ya. Bence Rabadon gereksiz ya. Yani Q'larla vurmuyorsun sonuçta kanka öyle düşün.
Yani.
Git 5 kişiye 3 kişiye.
Ya AP de veren bir saldırı hızı eşyası lazım yani şey dışında. Nashor dışında. Ama bulamadım yani.
Bence bir deneyelim Runan'ı. Valla güzel olacak.
Alalım Runan alalım. Adeni mi kıracağız ya?
Tamam kanka ağır kazanıyoruz. Biraz orman dönelim. <laughs> Bir Runan'ı görmek istiyorum.
Kanka takım zaten bir biz kazandırıyoruz ki takıma.
İşte o yüzden diyorum ya. Aa, Nautilus Eris.
Aha. Selamünaleyküm. Gel gel.
Yılan kadın çaldı ya.
Silan.
Koş. <laughs> Run. Aa, slow dedim.
Aa, oraya tuzak koymuştuk. <laughs> Abi çok güzel.
Mantar koy mantar. Burası bizim oldu kardeşim.
Master Yi Baron almış tek başına kanka. Gel gel.
Bu normaldir.
Bitti bitti bu oyun. 2000 like'da yenisi geliyor ama unutmayın.
<laughs> Bozuk canım.
Gel gel. 2 dakika gel be. Çıktım. Arkadaşlar yani muazzamdı. Bitti büyük ihtimal oyun ama muazzamdı.
Base. Aynen tur verdiler. Tur verdirdik.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Like'larınızı bekliyorum. Ya, bu yeni serimiz hakkında tüm düşüncelerinizi ve önerilerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.